Selam herkese. Bugün sizinle biraz bebeklerle ilgili sohbet edeceğiz. Eşimle birlikte bir karar aldık ve Adanın böyle her ay güncellemesini kanala yükleyeceğim. Böyle telefondan çektiğim kısa kısa anılarla hem bize anı kalmış olacak hem de belki bir ihtiyacı olan anneye faydası olacağını düşünüyorum. 6. ayımızda neler yaşadık ondan bahsedeceğim. Öncelikle ilk 6. ay güncellemesi desteksiz oturmayla başladı tabii ki. Ada 4. ayından beri aslında oturmaya başladı. Bu nasıl oldu? Öncelikle oturtmaya yardımcı bir aparat var. Biliyorsunuz böyle altı silikonlu. Mama sandalyesi olarak da kullanılıyor. Önce onunla başladık 4. ayda. İşte ondan sonra koltukta falan gibi. Daha çok kucakta oturtmaya başladık. Ondan sonra tabii ki 5. ayda ben ek gıdaya başladığım için mama sandalyesinde çok daha fazla uzun zaman geçirdi diğer aylara kıyasla. Mama sandalyesinin ve bebek arabasının çok yardımcı olduğunu düşünüyorum. Ben 4. aydan itibaren puseti bıraktım ve direkt kabin boyu arabaya geçtim. Yani direkt Ada şu şekilde dereceyle oturmaya başladı. Tabii ki önce böyleydi. Sonra yavaş yavaş 5. ayda böyle yapmaya başladık. Yani oturmaya yardımcı en büyük şey mama sandalyesi ve bebek arabası diye düşünüyorum. Sonrasında tabii ki anneannesinde babaannesinde yere koyduk. Yanına yastıklarla. Çok oturamıyordu tabii, pıt pıt düşüyordu. Ama 6. ayda birden yani 6. aya girer girmez 2-3 gün sonra kendisi çok güzel oturmaya başladı. Bebeklerde aylar gerçekten çok fark ediyor. Bir aya girdiğimizde adaya hemen bir güncelleme geliyor ve biz şok oluyoruz. İşte desteksiz oturmaya başladık. Ben ek gıdaya 5. ayda başlamıştım. Çünkü tadımlar, öğünleri oturtmaya çalışma bir ayı sürdüğü için dedim ki hani 5. ayda başlayayım ki 6. ayda öğünlerine başlatayım diye düşünmüştüm. Bizim 4. aydan beri çektiğimiz sancılı bir diş sürecimiz var. Ben aslında Ada 4. ayında o kadar kötüydü ki sandım ki 4-5 aylıkken diş çıkaracak ama öyle olmadı. 2 tane dişin sancısı tam 2,5 ay falan sürdü. Tabii ki bunu herkes bu şekilde yaşamıyor biliyorum. Ama bazı bebeklerde diş bir tık daha fazla oluyor. Ve bence diş döneminde bebeklerin bağışıklığı düşüyor mu ne oluyorsa, Ada mesela dişi patlar patlamaz nezle oldu. Belki ailemizden de bulaşmış olabilir.
Bu şekildeydi. Dişi çıkarttık. İkisini de 2 gün arayla patladı diye hatırlıyorum. Belki 3-5 günde olabilir. Tabii ki bitmedi. O dişler böyle bir tık pirinç değil de yarım kırık pirinç tanesine gelene kadar devam etti. Yani 6. ayın ortasına kadar biz o sancılı süreci de yaşamaya devam ettik. Dişinin patladığını gördüğüm andan itibaren tetagil diş granülü kullanmaya başladım bir arkadaşımın tavsiyesiyle.
Bak şimdi.
Bu gerçekten benim ve Adanın hayatını kurtardı.
Gel. Gel. Ne var burada?
Şöyle ki günlük hayatta zaten bebekler sürekli bir şeylerle oyalandığı için, biz Adayla her gün dışarı çıktığımız için ve her gün işte anneannesini, babaannesini, işte yabancı insanları falan gördüğümüz için gündüz bir şekilde oyalanıyor Ada.
Uçalım.
O seviyor, bu seviyor, onun kucağına, bunun kucağına, sokaktan geçen insanlara bakıyor falan. Ama tabii ki akşam eve girdiğimiz andan itibaren huzursuzluk başlıyor uyku saatinin yaklaşmasıyla birlikte. Çok zor uyutuyoruz. Çünkü sürekli memede kalmak istiyor. Çok zor uyuyor. Ve şöyle bir şey, bu zamana kadar hiç yaşamadığım bir şeydi. Böyle gecenin 4'ünde 5'inde uyanıp gözleri kapalı bir şekilde ağlıyor. Yani memeyi de istemiyor, kucak da istemiyor, pış pış da istemiyor. Ne istediğini de bilmiyor. Bence çok şiddetli bir ağrı ya da bir kaşıntısı oluyor. Ve artık dayanamıyor diye düşündük biz. Artık bir süre sonra hani 10 dakika falan sonra sakinleşip yatakta böyle oturuyoruz. İşte kitaplar, bilmem neler, ninniler, şarkılar. Tetagil dişi patladığından sonra tetagil kullandığım andan itibaren bu süreç tamamen kesildi. Ada geceleri uyanıp hani mızmızlanmıyordu. Şimdi böyle iki dakikada anlatıyorum tabii ki ama biz bunu yani 15-20 gün yaşadık tabii ki. Anladık aslında dişinin geleceğini. Kabarıyor zaten altlar, damaklar. Ve şöyle bir güncellememiz de oldu. 6. aydan itibaren, hatta 5. ayın işte ortalarında falan Adayla ikimiz yatakta yatmaya başladık. İlk 2 ay çok güzel uyuyan bir bebeğim vardı. Sonra 3. ay daha çok kucağı tercih eden bir bebeğe dönüştü. İlk 2 ay kendisi uyuyordu çünkü. Sonra 3. 4. ay kucak istemeye başladı. Sürekli babası uyutuyordu. 5. ay ne istediğini bilmiyordu tam olarak. Memeyi istemiyordu, kucağı istemiyordu. Gerçekten çok zor uyuyordu. 6. ayda da çok az devam etti bu.
Derken benimle uyumak istediğini anladık. Şöyle ki tabii ki bebekler aydan aya büyüdüğü için Ada da büyümekle birlikte artık yatağa biz 3 kişi sığamadık. Zaten 5'inde hiç uyumadı. İlk 3 ay sonra hiç uyumadı. Yani 4. 5. aydan beri yanımızda yatıyor. Çünkü beşikte çok çabuk uyanıyor. Ve bu da bizim ve onun uyku kalitesini düşürüyor tabii ki. Mutsuz oluyoruz gün içinde. Artık yani babası da bizimle yatmıyor. Biz Adayla birlikte yatıyoruz. Bu da bence biraz daha onu sakinleştirdi diye düşünüyorum açıkçası. Şöyle ki ben uyku eğitimine çok karşı olan bir anneyim. Asla böyle bir şey bebeğime yapmayacağım. Sadece diğer aylarda da anlatırım zaten izleyeceğim süreci. Kafamda birkaç şey var yapmayı planladığım. Yapabilecek miyim bilmiyorum da tabii ki. Ama uyku eğitimi bunlardan birisi asla olamaz. Buradan beni izleyen annelere, yani 1000 kişi de izlese, 2000 kişi de izlese, bebeğinize uyku eğitimi gibi bir işkence yapmayın. Bir bebeğin ihtiyacı olan şey annedir. İşte emiyorsa memedir, emmiyorsa mamasıdır. Yani bir kucaktır, bir sıcaklık, bir sevgidir. Ben 28 yaşındayım. Tabii ki en çok aradığım şey hala annem. Annemsiz hiçbir şey yapamam. Onlar daha çok minikler. Bir de dünyaya onların gözünden bakın. Bir YouTuber'ı izledim. Adanın 5. ayıydı ve artık çok çaresizdik. Uyumuyordu. Hiçbir şekilde kucakta uyumuyordu. Memede uyumuyordu. Beşikte uyumuyordu. Ve o 5. ayda bebeğine uyku eğitimi veriyordu. Onun gazıyla sadece bir gün uyku eğitimi denedim. Ve dedim ki yani ben bunu çocuğuma yapamam. Bunu kim nasıl yapıyor bilmiyorum. Yapabilene de helal olsun. Eşimle böyle birbirimizi yargıladık o gün. Hani biz nasıl yaptık falan diye. Çocuk o günden sonra 5'inden daha da soğudu zaten. Zaten 5'inde uyumayı sevmiyordu. Ama o günden sonra 5'e koyduğumuz anda delirmeye <laughs> başladı falan. Yani onu söyleyeceğim. Tabii ki 5. aydan sonra 5 ve 6'da Ada bana geceleri daha çok düşmeye başladı. Aslında 3. ve 4. ayında babası çok güzel uyutabiliyordu. Tabii ki dış dünyayı da işte anneyi de daha çok hani tanıyor, keşfediyor falan. Bir de şöyle bir şey varmış tabii ki 5. ayda ayrılma anksiyetesi. Bunun da bence büyük bir payı var. İkisi birlikte olunca ayrılma anksiyetesi ve diş problemi bence adada pik nokta yaptı.
5. ayda devam eden huzursuzluk 6. ayımıza da devam etti tabii ki. Başka değinmek istediğim noktalar oyuncaklar. 6. ayında böyle birden desteksiz oturmayla birlikte tabii ki oyuncaklarıyla ilgilenmeye başladı ve bu bizim çok böyle bizi çok mutlu etti açıkçası. Hani böyle çocuğunuzun aldığınız oyuncaklarla böyle oynaması, vakit geçirmesi, onları incelemesi çok mutluluk verici. Ben adaya çok pahalı oyuncaklar almayı tercih etmiyorum. Size de tercih etmem. Yani öyle her şeyin en pahalısını, özellikle oyuncakların. Çünkü oyuncak sıkılan bir şey. Şu anda daha sıkıldığı bir oyuncağı olmadı ama biliyorum ki ileride sıkılacak ve yenilerini isteyecek. Böyle bu bize bir hediye gelmişti mesela. Bu şekilde bir kuleler, oyun kuleleri. İşte hem renkli hem hayvanlı. Öyle bunlarla çok vakit geçiriyor. Böyle tek tek bakıyor, döküyor. Üst üste koyamıyor tabii ki daha. Ama işte ağzına alıyor falan. Bunlarla çok güzel vakit geçiriyor. Bu tarz renkli şeyler çok işimize yaradı bu ay. Sonra benim ona bebeklikten beri okuduğum kitapları bu ay daha fazla incelemeye başladı. Daha çok ilgisini çekiyor. Yani kitabı ben okuyorum, elime alıyorum, bir tane de ona veriyorum. Ama hemen benim okuduğum kitaba yönelmek istiyor. Böyle elini vuruyor falan, ağzına götürüyor gibi gibi. Kitap okurken de bazen şöyle yapıyorum. Hani okumuyorum burayı ama işte bu resimleri betimlemeye çalışıyorum. Renklerini anlatıyorum falan filan. Bu şekilde resimli kitaplar bebeklerinizin 6. ayda bence daha çok ilgisini çekmeye başlıyor. Bir de bu hayvanları anlatan kitaplar. Bunlar bir hayvanın özelliklerini anlatıyor. Biz işte hayvandan başladık mesela. Meslekler, mevsimler falan filan. Böyle bunlar da çok ilgisini çekiyor. Bazen tabii ki ağlıyor ben kitap okumaya başlayınca. Biliyor ki biraz işte 10 dakika 15 dakika sıkılacak herhalde, bilmiyorum. Bazen de ağlıyor. Şöyle müzikli kitaplar çok büyük yardımcınız olacak. Eğer hani pahalı bir şey almayacağım dedim ama bu pahalı kategorisine giriyor mu bilmiyorum. İşte burada mumu üflüyorsunuz, sönüyor falan. Bu tarz müzikli kitaplarda bu ay aldım ve çok ilgisini çekti gerçekten. Orada müzik çaldıkça sanki odaklanması daha çok arttı gibi hissediyorum. Ben bebeğimi ekransız büyütmeye çalışıyorum. Şöyle atıyorum, kalabalık bir aile yemeğinde o an hani belki 2 ayda 3 ayda bir gerçekleşiyor. O zaman belki 5-10 dakika bir şeyler izletiyorum. Ya da evde eşim yok ama çok acil işte duşa girmem gerekiyor. Ne bileyim bir şey yapmam gerekiyor çok acil. 5-10 dakika, 10 dakikayı hatta 5 dakikayı hiç aşmadı bugüne kadar.
Bu ay mesela 2 kere falan oldu. Bence gayet iyi. Ekransız büyümesini neden istediğimi de belki başka bir videoda anlatırım. Ya da Ada biraz büyüyünce anlatırım. İşte ekransız büyüttüm de ne oldu <laughs> tarzında bir video olabilir. Ve 6. ayla birlikte gündüz uykularımız 2'ye düştü birden. Bunu da şok oldum. Yani böyle bir ay geliyor ve özellik yükleniyor. Ben şok oluyorum. Son olarak biraz ayrı kalma süresinden bahsedeyim. Ben Ada'yı yaklaşık 1,5 aylık falandı herhalde ya da belki 1 aylıktı. Çok az tabii ki. 1 aylıkken yarım saat falan bırakıyordum. 1 saat asla olmadı ya da 15 dakika, 20 dakika. Yani şunu söyleyeceğim. İlk ayından beri benden gün içinde bir zaman dilimi geçirmesine hep müsaade ettim. Çünkü bu benim mentalimi inanılmaz derecede topluyordu. Bana çok faydası oldu. O yüzden 5. ayda benden ayrı kalma süresi biraz uzamıştı. İşte 2-3 saate çıkmıştı. Ama 6. ayda bu şekilde olmadı. Hemen böyle 1-2 saatte bir meme krizine girdik. Nedense dişlerden dolayı galiba. 6. ayda benden ayrı kalma süresi 1-2 saat falan oldu. Güzel yine işte bir kahve içiyorum, bir kafamı topluyorum, bir işte gündeme bakıyorum, işte bir Instagram akışına bakıyorum derken zaten bitiyor. Yani kendime ayırdığım sürede asla ev işi, yemek falan yapmıyorum. Böyle bir şey yok. Anneannesine bırakıyorum bu arada. Bazen babasına bırakıyorum nadiren de olsa. Yani benden 1-2 saat böyle idare ediyor. Şu an hatta 2 saattir ayrıyız. Birazdan onun yanına gideceğim. Hareketlerinden bahsedecektim. 5. ayda baba demeye başlamıştı zaten. 6. ayında babasını bayağı fark ediyordu. Babası içeri girince baba demeye başladı. Yani 6. ayımızda aslında farkındalıklı bir şekilde baba demeye başladık. Başka işte birkaç ağız hareketleri yapıyor şu şekilde falan. Ondan sonra aklıma çok gelmiyor. Alkış zaten 5. ayımızda yapmaya başlamıştık. Çok güzel de odaklanmaya başladı 6. ayla birlikte. Müzikli kitaplarında buna faydası olduğunu söylemiştim. Ama 7. aya doğru, yani 6. ayın ortalarında gerçekten güzel bir şekilde rahatladık. Diş sancılarımız bitti gibi gibi. Bebişini büyüten her anneye bol şans diliyorum. Kendinize dikkat edin. Eğer siz mutlu ve iyi olursanız emin olun bebeğiniz de o şekilde oluyor. Hoşça kalın.